Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz sevimli uyarı levhalarından yapacağız. Burada ben bir tane kedi, bir tane de timsah görseli hazırladım. Sizlerle birlikte bugün timsah görselinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Biliyorum ki evlerdesiniz, evde ders çalışıyorsunuz ve odanıza kapanıyorsunuzdur. Dışarıdan gelecek etkenleri engellemek adına kapı kulplarını asabileceğiniz, içer, dikkat içeride ders var gibi terimlerle bu yapacağınız etkinliği oluşturabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemeler renkli kartonlar, kalemler. İsterseniz renkli kartonları yapıştırabilirsiniz. Bunun için uhu da gerekli. Makas yeterli olacaktır. Ben size bu timsahı yapacağım. Bunun için ben beyaz kağıdı almak istiyorum ama isterseniz ana zemin olarak yeşil de kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak buraya kulbun sığabileceği büyüklükte bir yuvarlak çiziyorum. Sonra dış tarafına da bu kalınlıkta dümdüz bir çizgi çekiyorum. Kuyruğunu burada kısa tutabilirim. Bu şekilde timsahımın dış çemberini çizdim. Siz daha ince, uzun, daha geniş, daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu kesiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi timsahımın ana hatlarını çıkardım. Şimdi bunları renklendireceğim. Buraya timsahımın gözünü çiziyorum. Bunu siz yapıştırmayla da yapabilirsiniz. Boyayarak da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dış çemberini yapmadan önce içerisine yazmak istediğiniz baloncuğu yapacaksınız.
Timsahımın ana hatlarını yeşil kalemle çerçeveliyorum. Bu çerçeveyi isterseniz kalın da yapabilirsiniz. Ya da hiç beyaz yapmadan direkt yeşil kartonla zeminini oluşturup renkli kartonlarla iç kısımdaki renklendirmeyi yapabilirsiniz. Bu şekilde dış kenarlarını yeşille çerçeveledim. İç kısma da eklemek istediğim birkaç renk var. Onları da yapıyorum. İsterseniz çizgi çizgi de yapabilirsiniz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi farklı hayvan figürlerini oluşturarak ya da daha soyut kavramlarla da tatlı uyarı levhalarınızı oluşturabilirsiniz. Sizlerden çok daha güzel çalışmalar çıkacağına eminim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.